Kurumlar arası işbirliğini ifade ettiğiniz gibi son derece önemsiyoruz. Bununla ilgili ben tabii ki başta Sayın Valimiz ve onun katkı ve desteklerle Sayın Kaymakamımız ve onlarla beraber İl Milli Eğitim Müdürümüz bu konuyla ilgili okul düzeyindeki dezenfekte faaliyetlerimizde, okulların bahçelerinin tanziminde ve çeki düzen verilmesi hususundaki birçok konuda protokol kapsamında destek karşılıklı olunuyor. Aynı şekilde bu eğitim konusuyla ilgili sadece milli eğitimle değil, aynı zamanda Halk Eğitim Müdürlüğü kapsamında da protokollerimiz oldu. Gerek sanat kurslarında gerekse diğer spor alanlarında da yardımlaşmalarımız oldu. Keza Gençlik Spor İl Müdürlüğü kapsamında gerek tesislerin tahsisi gerekse diğer hizmet birimlerinde ne zaman ihtiyaç duysa her zaman bizlere sahip çıkıldı. Böylece biz gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkabildik. Keza aynı şekilde Mustafa Kemal Üniversitesi ile kurumlar arası bir diyalogumuz bu manada son derece önemli. Başta Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hasan Kaya Bey'e buradan gerek şahsım gerekse Antakya Belediyesi ailesi adına ve milletim adına şükranlarımı arz ediyorum. Bizlere şu an itibariyle 21 tane derslik olarak hizmet verdiğimiz, Antakya Belediyesi okuma salonu olarak hizmet verdiğimiz ve şu ana kadar 7850 tane öğrencimizi bu kurslarla, 42 tane öğretmenimiz, 50 tane servis aracımız ve 61 tane yardımcı personelle 5. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, 11. sınıf, 12. sınıf ve liseyi bitiren kardeşlerimiz olmak üzere aynı zamanda ilaveten kamu personel seçme sınavları dahil olmak üzere yabancı dil sınavları ve güzel Türkçe konuşma kursları, keza bu konuda pratik İngilizce kurslarına varıncaya kadar değişik alanlarda toplam 7850 kapasiteye ulaştık.
Her yaş grubu var.
İşte bütün bu hizmetleri bizlere yapmamız hususunda çok kıymetli rektörümüzün bizlere kullanmak üzere tahsis ettiği alanda bu hizmetleri yapıyoruz. Onun için ben buradan ne kadar teşekkür etsem azdır. Değerli rektörümüz tabii öğrencilerimizin yetişerek ülkemiz için, bayrağımız için, vatanımız için, devletimiz için daha iyi ortamlarda ilave eğitimler almak suretiyle üniversitelere gelmesini önemsiyor. Dolayısıyla tırnak içinde Sayın Rektörümün ifade ettiği gibi Milletin imkanları millete sunulmalı diyor. Bu kapsamda Antakya İlçe Belediye'mize desteklerinden dolayı tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Bu hizmetlerimizi yakinen inceleyen, değerlendiren rektörümüz aynı zamanda spor konusunda da hemen yanı başındaki binada bir spor salonu var. Onun da kendilerinin kullanmadığı zaman diliminde mahallelerdeki, özellikle Bağrıyanık Mahallesi'ndeki ve diğer dağ bandındaki mahallelerimizin başta çocukları, gençleri, aynı şekilde hanımefendilerin katılabildiği, özellikle akşamdan sonra, yani 5'ten sonra ve hafta sonları kullanmak üzere bizlere tahsis ettiler. Böylece bu dağ bandındaki mahallemizdeki çocuklarımız, gençlerimiz ve çok kıymetli hanım kardeşlerimize konusunda uzman öğretmenlerimizle, bay bayan öğretmenlerimizle bir program dairesinde kendilerine hemen yanı başlarında hizmet verebilmiş olacağız. Bu bizim için ayrı bir imkan, ayrı bir hizmet çerçevesi. Onun için de Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hasan Kaya Bey'e buradan şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel eğitim kompleksine inşallah önümüzdeki süreçte çok değerli Hatay Valimiz, Sayın Kaymakamımız ve değerli milletvekillerimiz de özellikle katılım yapacaklar. Onu belirttiler. İnşallah o tesislerimizi önümüzdeki süreçte ilave yeni mekanlarla daha fazla gencimize, daha fazla kardeşlerimize sahip çıkmış olacağız. Böylece kurumlar arası diyaloğun bir yandan kendimize düşen hizmetleri yaparak bir yandan da böyle imkanların bize sağlanmış olması gerçekten Antakya'mız için ayrı bir mana ifade ediyor. Emeği geçen herkese burada bir kez daha sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.